Serkan geliyor Gamze için.
Küstüm, küstüm, damarımda kanım olsan küstüm, küstüm. Ekmeğimin tuzu olsan küstüm, küstüm, küstüm oy oy. Her damarımda kanım olsan küstüm, küstüm. Hiç yanılmam küstüm, küstüm. Ne yaparsan yap konuşmam küstüm, küstüm oy oy.
Hoş geldin Serkan.
Hoş bulduk hanım.
Niye küstün ya daha gelir gelmez?
Bence de. Keşke böyle bir parça
Şarkının sözü ya.
Şarkı.
seçmeseydiniz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi.
Nereden geliyorsun?
Erzurum'dan.
Erzurum'a kucak dolusu sevgiler, selamlar. Evet. Hadi Gamze.
Hoş, hoş geldiniz Serkan Bey.
Hoş bulduk Gamze Hanım.
Nasılsınız?
İyi. Ev, siz, siz, sizi gördüm.
Biraz yüksek sesle konuşur musunuz?
Sizi gördüm, beğendim.
Hı hı.
Üç dört günden beri izliyordum.
Biraz.
Aslen Erzurumluyum. Baba, babamı kaybedeli altı yıl oldu. Hiç evlenmedim, bekarım.
Başınız sağ olsun.
Yani evlenti beklentiler ne yani.
Erzurum'da mı yaşıyorsunuz?
Hayır, İstanbul'dayım.
Evlenince de İstanbul'da yaşamayı düşünüyorsunuz.
Evet.
Peki ailenizin haberi var.
Ailemin haberi var. Ailem şu anda izliyor.
Anladım. Yaşınız kaç peki?
yirmi altı.
yirmi altı yaşındasınız. Ne işle uğraşıyorsunuz?
İnşaat sektörü.
İnşaat sektöründe çalışıyorsunuz. Biraz daha o zaman kendinizden bahseder misiniz?
Yani ben kendimden yani boş zamanda el, eğlenmeyi severim, gezmeyi severim yani. Yani boş vakitlerimde hani ge, yani gezerim yani normalde bir sıcak yuva, yuva, yolda olduktan sonra bir parça evimde lokma için yok yedim, yedim mi, evim huzurlu oldu mu o bana yeter yani. Gerekirse onun için her şey yapmaya hazırımdır yani Gamze.
Tam olarak evliliğe hazırsınız yani anladığım kadarıyla.
Evet Gamze. Evet.
Zaten beş kardeşlermiş. Hepsi de evliymiş. Bir sen kalmışsın bekar.
Evet, evet, evet.
Sıra sende. Hadi bakalım.
En küçükleri misiniz?
En küçükleri benim.
En küçükleri sizsiniz. Peki evlenince e, ailenizle yaşamayı falan düşünüyor musunuz anne baba?
Yok, ayrı.
Ayrı.
Peki e, sizce aileniz nasıl? Yani beni sever mi, karışır mı, nasıl?
Yo, ailem ailem yani sever yani.
Hani yapıdalar?
Annem melek gibidir yani.
Tüm anneler öyle zaten de.
Tabii ki.
Hani böyle bir karışma falan böyle.
Yo yo öyle bir şey yok. Annem yani kararıma saygı, saygı duyar, hani sen ne yaparsan yap o da sana saygı duyar. Yani kızı gibi görür. Ona da emin ol.
Hı hı. Peki neden bana talip gelmek istediniz?
Ya gördüm, beğendim. Ya, yaşınız da uygundu.
Hı hı.
Yani ne yaparsınız yani evlende, evlendikten beklentiniz ne?
Ya her insan olduğu gibi tabii ki de aşk yani sonuçta aşk evliliği yapmak istiyorum. Huzur, mutluluk. Bunları söylemiştim.
Tabii ki ora,
Güzel bir yaşantı zaten eşimle. Daha önce de anlam- anlatmıştım. Dinlediniz mi bilmiyorum.
tabii ki önce huzur. Önce huzur olmadı mı hiçbir şey olmaz yani.
Evet. Peki daha önce beni dinlediyseniz ben her gece müzikle uyuyorum. Söylemiştim size. Ay söylemiştim size dedim. Burada söylemiştim.
Söylemiş miydin Serkan'a daha evvel?
<laughs> Hayır, burada söylemiştim. Dinlediniz mi?
Söylemiş.
Yani sorun yok ya. Öyle şöyle öyle öyle şey
Sorun yok derken tepkiniz nasıl olur mesela?
tepkim yani olmaz yani. Hayatta olmaz yani.
Hayatta olmaz. O da iyiymiş. Peki bana sormak istediğiniz sorular var mı?
Yani sizin evlendikten beklentiniz ne? Yani siz ne yaparsanız yani yani siz ne yaparsınız?
Söylemiştim mi evlilikten? Sizin ne evlilikten beklentiniz? Üçtür soruyorsunuz.
Yani boş vakitlerinizde ne yaparsınız?
Ben kendimce takılırım. Öyle mutlu eden her şey beni yaparım yani.
Ha.
Evet, birazdan açacağım Serkan e, paravanı.
Tabii ki tabii ki.
Göreceksin Gamze'yi yakından, o da seni görecek.
Tabii ki Gamze yanında bir çay içme fırsatı olursa, bir verirse
İnşallah olur.
İnşallah.
sevinirim.
Peki öyle olmaz. Gelelim size Gamze ve Serkan için yorum yapmak isteyen var mı?
Serkan Bey, böyle e, romantik dakikalardan sonra siz de romantik misiniz? Özel günlere önem verir misiniz?
Romantiyimdir.
Romantiksiniz. <laughs> Çok güzel romantiyim.
Mesela hiç böyle bir kadına sürpriz, mum ışığında bir yemek, keman eşliğinde bir...
Tabii ki o o şey oldu, o özel günler olduğu için dışarı, dışarı, dışarıda özel günleri yaptı, yapabilirim yani.
Ben eve geldiğimde güzel sürprizlerle mesela.
Onlar hiç sorun değil.
Yaptın mı daha evvel?
Yap, yaptım yani.
Güzel bir masa falan.
Netice güzel oldu inşallah.
Güzel oldu yani de biraz gitmedi.
Evliliğe kadar gitmemiş ama belli ki. Hadi bakın bu sefer inşallah öyle olsun diyelim, paravanı açalım efendim.
Yerimiz mi dar yoksa yenimiz mi dar, ne var?
Uçurmuş herkes, o da kim oluyor, sen kimsin, kim bunlar? En büyük kim? Hadi bakalım kolay gelsin, bir acayip zor yarış. Bana ne aman ben anlamam, pek hesaplı ince iş. Hadi bakalım kolay gelsin, bir acayip zor yarış. Bana ne aman ben anlamam, pek hesaplı ince iş. La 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 la.
Hoş geldiniz Serkan Bey.
Hoş bulduk hanımlar.
Tekrardan nasılsınız?
İyiyim, siz hanımlar.
İyiyim ben de, çok teşekkür ediyorum.
Ee, öz- özellikle sizden bir, bir, bir karar vermeden bir çaya çıkalım isterseniz. O sıra, o sıra kararınızı açıklarsınız.
Ama sizi kırmak durumundayım. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. İnşallah her zaman sizin için hayırlısı olur. Kararım olur.
Yani onlar da.
Beyefendinin yaşında da sıkıntı yok.
Ya- Yani ya- yaş sıkıntı mı var?
Ne bekliyorsun yani daha?
Ya evet, yaşında sıkıntı yok ama e,
Ee?
Hani Gamze ne oldu yani?
hiç içim ısınmadı yani.
Yani ne oldu? Sorun ne yani? Onu onu bilsem yani. Sorun ne yani? Yaş yaş sıkıntısı mı? Yani
Hayır tabii ki de yaş sıkıntısı değil.
Evet, sorun ne diyor?
Ya, sorun ne bileyim, ilk açılışta paravan gördüğümde etkilenemedim yani, daha çok.
yani so- sorun sorun ama ama belki tanıştıktan sonra belki şey ettikten sonra olmaz mı Gamze?
Gamze, Gamze.
Belki konuşurken etkileyecek seni.
Şöyle
Olmuyor, tasvip etmiyoruz.
Beyefendi açık,
Hayır Gamzeciğim, o hoş bir şey değil. Lütfen herkesten de rica edeyim. Bu şekilde yorumlar yapmayın.
Yani beyefendi de gayet hoş birisi.
Gam, yani Gamze seni dört günden beri
Hoş yani o açıldığındaki o ilk hep herkes aynı dertten muzdarip Serkan'cığım.
kibarca söylemek istedim.
Yani o kalp çarpıntısını arıyor herkes.
tabii ki tabii ki Zuhal Hanım ama
Olmamış olabilir.
Kalbim ısınmadı dedim, ona rağmen
ülke
Olabilir evet. Ol...
beyefendi daha açık olmamı istedi benden.
yo aç
Peki Gamze'yi yerine alıyoruz. Serkan'cığım dilersen sen devam edebilirsin.
tamam Zuhal Hanım.
Şimdilik böyle uğurlayacağım seni. Daha sonra görüşürüz.
Oldu Zuhal Hanım.
Dertler benim, çile benim, ömrüm senin, senin olsun.